O çılgından ilk öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Block Craft 3'te oynuyoruz arkadaşlar. Block Craft 3'te uzun zamandır çekmiyordum. O yüzden kaçıncı bölüm olduğunu da unuttum zaten. Burada birkaç karakter var. Bu isimsiz kızlar var burada. Ben bu son gelen karakterler var. Bunlara ben isim koydum. Bir tanesi İngilizce, bir tanesi ben. Benim. Bu. Bir de Masterman diye biri gelmiş. Sen ne ol? Sen Masterman olma abi. Sen bu ol. Şöyle. Bence bu güzel. Spiderman. Bu çok iyi abi. Ben bu en iyi isim. Sana bir karakter de ayarlayalım. Bu olsun. Senin karakterin bile olsun. Yeah. Tamam, güzel. Spiderman iyidir. Yeni bir ticket gelmiş arkadaşlar. Bilet. Hani sürekli bilet geliyor. Hatta sürekli gelmiyor ama. İşte neyse. Yeni inşa edebileceğimiz bir ev var mı arkadaşlar burada? Yok galiba. Bir tane şundan inşa edebiliyoruz. Bu da bedava. Tamam ya, bunu inşa edeyim. Bak Large Hut da varmış. Onu da bir inşa ederiz. Small House'un nasıl olduğunu biliyoruz. Zaten Small House'un nasıl olduğunu biliyoruz. Evet. Large Hut'ın nasıl olduğunu bilmiyoruz. Buraya tabancaya benzeyen kılıç yapmıştık. Çok değişik bir şeye benziyor. Hı. Şöyle şuraya. Bu ne? On time offer. Viking pack'miş. Ha, okey. Bu ne abi? Sen etrafı kırmış la bu. Anasını. Hediye düşmüş arkadaşlar. Etrafı yok etmiş sonra. Aferin bu hediyeye. Normalde ben video dışı sürekli ev inşa ederim arkadaşlar ama yani videoda inşa etmek istiyorum. Çünkü bu seriyi zaten ben video içinde başladık. Video içinde bitirelim yani. Her ev inşa ettiğimde böyle inşa edeceğim. İlla videoda olmamız lazım yani arkadaşlar. Yoksa ben biliyorsunuz video dışında da yani birkaç ev inşa ederim. Bayağı hatta ev inşa ederim ama işte olmuyor. Şöyle. Yani serileri aynı anda devam ettirmek için herhalde bir günde 75.000 tane video çekmem gerekiyor. O kadar da çekemem. Yani her gün bir video arkadaşlar. Her gün bir video. Çok abartmayın. Değil mi? Şöyle.
Ha. İnşa etmiyor. Boyumuz yetmiyor. Minecraft'ta bu kadar uzunlukta inşa edemezsiniz normalde. Baksana şuna. Şöyle. Koy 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 bloklara. Çabuk çabuk çabuk. Koy koy koy. Heh. Şimdi şunu... Ha. Ne? Zor. Şu rastgele yerlere blok koyamıyoruz herhalde bu inşaat alanında. O yüzden kötü. Neyse. Bir şey olmaz. Large hut cidden bayağı büyükmüş. Large zaten geniş demek arkadaşlar. Evet, size İngilizce dersleri veriyorum. İngilizce dersleri. Bu ne? Aylin. Tamam. Gelelim içeri. Aa, bunun kendi şeyi varmış lan. Ya ben bakacağım yeri. Neyse. Nerede bu large hut? Heh, burada. Uy, içine bak be. Aa, iki tane kapısı var. Bu ne be? Değişikmiş. Abi, ben unutmuşum. Her ev inşa ettiğimizde reklam çıkıyor. <sighs> Sinir oldum ya. Yine farklı bir build inşa edelim. Aa, modern hut gelmiş buraya. Yine farklı bir şey inşa edelim. Mesela ne olabilir? Şu tabancaya benzeyen kılıçtan başka. Bir düşünelim. Başka bir köylere gidelim. Bakalım bir. Bakalım. Bu ne abi? Craft Zone 31K like almış. Like sayısı beni benden aldı. Mükemmel. Gelelim. Bu ne? Piramit. Mısır piramidi. Hey. Buraya da doğma yerimizi koymuş. Burada doğuyoruz herhalde. Buraya bir gül bahçesi yapmış arkadaşlar. Çiçek çiçek var. Aslında gül bahçesi yapmak kolay ya. Bunu yaparız. Şuraya. Oğlum bu ne? Bu nasıl bir aydınlatma la? Sen sıkılmadın, işsiz gibi bunlarla mı uğraştın cidden? Vay be. Bu ne? Buraya bir şey yapmış ama. Küçük bir merdiven gibi bir şey yapmış, sonra bırakmış. Ne yazıyor burada? İnala. İnala. Ne? Tersten mi okumamız gerekiyor lan? Neyse.
Craft Zone'un yapımcısı bilir. Ha, burada biraz daha gül bahçesi var. Bir sürü gül bahçesi koymuş etrafa. Ben bunları çalarım. Kardeşim, bu içeriden girme yeri var. Sen niye şimdi oradan girme yeri yaptın ki? Ben olsam bu kaleyi koyar buraya. Ondan sonra burayı kapatır. Şuraları da kırar. Ondan sonra oradan girme yeri yaparım. Benim için daha mantıklı. Bu ne? Buraya bir şey yapmaya çalışmış yine galiba. Bu ne? Nesin la sen? Aa, baykuş. Bir de buraya bir şey yapmaya çalışmış, sonra bırakmış. Neyse. Değişik bir şey. Arkasına blok koymuş. Tahta. Biz de böyle bir yazı yazabiliriz arkadaşlar aslında. Köyümüze böyle değişik şeyler yapabiliriz. Kamp kurmuş. Güzel. Bu ne? Kedi. Miau. Mük. Gül bahçesi. Yine aynı merdiven gibi bir şey yapmış. Bu ne? Sanırım önceden doğma yerimizi buraya ayarlayacakmış. Ondan sonra bırakmış. Ama burada da bir merdiven yeri var. Sanırım buradan çıkıyoruz. Ondan sonra oradan atlıyoruz. Bir çıkalım bakalım. Çık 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 çık. Geldik. Evet. Tamam, buradan atlıyoruz. Abi burada sonsuzluk merdiveni yapmış. Ne o? Aşağı bir uçalım bakalım. Burada bir sonsuzluk merdiveni var arkadaşlar. Ne bu? Çıkalım. Ben de işsiz olduğum için şu an buranın yukarısına çıkıyorum. Ne var diye merak ediyorum. Bulut var. Mantıklı. Evet, daha fazla. Ne? Bunlar blok değil miydi lan? Bunları ben adam yaptı sanıyordum. Abi. Şuna orada bir şey daha var. İnelim. Gerçi yola oradan gitmem gerekiyordu ama bana ne? Umurumda değil. Ay. Yere değersek yanıyoruz galiba arkadaşlar. Biz de böyle bir parkur yapabiliriz. Düşmememiz lazım burada. Oğlum Blockcraft'ta parkur yapması çok zor. Başka bir ikinci bir tuş yok. Lan. Böyle gidiliyormuş. Ya ben neyin şeyini yaptım şimdi, orada parkurunu yaptım. Bu muydu la parkur? Biz de böyle bir parkur yapabiliriz aslında. Güzelmiş. Bak farklı bloklar da kullanmış burada. Başka köyleri bir inceleyelim. Craft Zone. Aferin sana. Şöyle. Evet, yine bir Squid Game faciası.
Arema Stadyum. Oy ne güzel yapmış lan. Neyse bakmayacağım. Hihihi. Bu ne? Bu 19 like'lık. Bakalım. Evet, neymiş bu 19 like şey? Leader Junior. Halıköy. Kardeşim bu ne? Kaç kaç kaç. Ele geçirecekler bu köyde bizi. Neler var neler yok. Her şeye bakıyorum ama hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne? Blok adam YouTube. Bu ne lan? Paris, Fransa. Paris mi lan? Bu adam gitmiş işsiz gibi Paris mi yapmış acaba? Yani Eyfel Kulesi falan var mı acaba? Şuradan çıkalım. Eyfel Kulesi falan var mı yani? Ne? Yok bir şey yok abi. Ne yaptın sen bu köyü? Bu ne? Odun. He. Zor. Gidelim. Başka bir şeye bakalım. Ne bakalım? Zootopia. O ne la? Bilmiyorum. Neyse. Epic. Bu köye bakmıştık sanırım. Bu ne? Like. Like. Uçan adam koymuş. Biz... What? Bu Squid Game. Cam oyununu yapmış. Tamam tamam. Squid Game cam oyununu yapmış buraya. Aferin sana. Buna deyince de yanıyoruz bu arada. Baksana çok iyi. Sizi öldürüyor. Baştan başlatıyor sonra. Doink. Zıplayalım. Kapı açıl. Evet. Kendi evine parkurla giriyor bu arkadaş herhalde. Neyse biz gidelim. Zort. Hey. Bu ne? Ha, buradan giriş. Hı. Uy, creeper yapmış. Bu ne? Creeper ev.
Bu arkadaşın köyü herhalde bu kadar. Ciddi misin ya? Şöyle bir map'e bakabilir miyim? Belki başka bir şeyler yapmışlar, bizden saklıyordur. Bakıyoruz ama yok. Cidden iki tane şey mi? Vay be. Aferin bu manyağa. <laughs> Jump Home. Neymiş bu? 9 like almış. Bir şey yok. Bu ne? Bu market galiba. Yo, bu farklı bir şey. Farklı bir yapı bu. Şuralara gidelim. Aa, Simpsonlar. Evet. Simpsonlardan bir karakter yapmış. Kim olduğunu bilmiyorum. Yukarı mı çıkacağız? Sanırım buradan. Bu ne abi? Nereye götürüyor? Bir yere götürmüyormuş. Boş. Bu jump home dediği şey ne abi? Nereye götürüyor? Götürmesi gerekiyor bizi. Gidelim. Bu arada arkadaşlar buraya, bu jump home'a kesin teleport olacağım ben. Sıkılırım çünkü. Siz de sıkılırsınız. Direkt ben teleport olayım şuraya mesela. Şuraya teleport olalım. Şuraya. Travel. Bir tane teleportumuzu harcadık. Ne? Ne? Galiba benim videoyu durdurmam lazım. Birazcık etrafı gezdim ama şu yukarıya nasıl çıkılacağını hiç anlamadım. Yani teleport mu olmalı gerekiyor acaba? Dur, map. Yani şu yukarı çıkmanın... Sen ben yanlış yere bakıyormuşum lan. What? Buraya mı? Tamam. Nerede? Arkamızda sanırım. Ha, işte buraya çıkacağız. Ne kadar blok harcadıysa artık bulutların üzerine çıktık. Sana gittikçe gidiyor oğlum. Bir varamadık. Ah, çok az kaldı. Belki daha yukarısı vardır, bilemeyiz. Oraya da çıkarız. Sıkılmadan, usanmadan. Bu ne ya abi? Ya bu oyunun bir sınır yüksekliği yok herhalde. Baksana. Minecraft gibi değil. Sınırı yok bu oyunun. Sürekli çıkıyor. Ne?
Bu ne abi? Buraya değişik bir şey yapmış. Sanırım daha çok yukarı çıkacağım. Normalde ben uğraşmam böyle boş işlere ama video için arkadaşlar. Çıkıyorum. Ya çok da yukarı çıkmadan videoyu tekrardan başladım ama olsun. Geldim galiba. Gidiyoruz ama. Neymiş bu? Bakın şöyle bir şey var. Sonunu merak ettiğim. Ama hiçbir yerde çıkmıyormuş. Uy, aşağısına bak. Nasıl bir yer lan bu? Gidelim. Bu ne? Düşülüyor mu? İyi. Uy. Evet, sanırım atlayacağız. Şuradan. Uy. Uy, düşüyoruz. Uf. Ölmedim. Çok şanslıyım. Şimdi kendi köyümüze gidelim. Wow, köyüme bak be. Niye bakıp bana bakıp duruyorum? Diyorum oğlum şimdi şak şak. Aa, meşale. Şu kılıcın da şuralarda meşale falan koyalım. Şuralara. Güzel oldu. Şuralara. Buraya koyamıyoruz. Güzel. Şimdi ne yapabiliriz? Tamamdır. Bir tane gül bahçesi yapacağız arkadaşlar. Çalıyoruz ya ama olsun. Gül. Çiçek. Böcek. Bir şeyler yapacağım. Şuraya. Bir tane yapalım. Neresi güzel? Şurayı sanırım ben kazacağım. Zort. Hediyeleri de alırım. Sanırım yeter bu kadar. Şöyle. Tamamdır. Güzel. Hediyeleri de alalım. Gel bakalım. Bu hediyeyi sonra alacağız arkadaşlar. O orada dursun. Çünkü alınmıyor. Birazcık beklememiz gerekiyor. Şuradan şöyle başlattım gül bahçemi. Şlak şlak yapıyoruz. Koyuyoruz blokları. Mük oluyor. Bu ne? Kırıl. Şöyle gidelim bakalım.
Koy blokları koy. Tamam, gül bahçemiz hazır. Şimdi içine tek yapmamız gereken gülleri koymak. Çiçek miçek koyalım. Biz de ondan sonra belki 30K, 30K like, 40K like alırız. Şöyle. Kalemiz var mı bizim? İsimsiz kız bana el sallıyor. Kaç kaç. Bir isimsiz zaten. Aa ben. He. Kale koyabiliyor muyuz? Watchtower. Ay ne güzelmiş lan. Biz kale yapmış mıyız hiç? Gidelim. Yapmamışız lan hiç kale. Hemen bir tane kale yapalım arkadaşlar. Ve kalemizi düzenleyelim. Şuraya bir tane kale. Şuraya olur gibi. Değil. Bunu buraya. Tamamdır, oldu. Aslında bizde varmış bu ama biz hiç inşa etmemişiz. Bu arada tahtalarımız evet bayağı çoğalmış. Bunlar bayağı azalmış da herhalde birazcık çoğalmış. Uy ne hızlı blok koyuyorum. Çok iyiydi. Koy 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 blokları. Hızlı hızlı yapalım bu build'imizi. Şey yaparım diyordum ama şu tahtaları kırarım diyordum ama bu build'lerde bir şey kıramıyoruz değil mi? Kırdığımız zaman da herhalde direkt bunu yok etmemizi istiyor. Bak hep aynı şey, reklam. Bunu kırınca bak işte no diyelim. Remove diyor çünkü. Ne olsa olsun. Biz de şöyle bir giriş yaparız. Nasıl olsun? Şöyle bir şey yapalım. Yerleri bir kapatalım. Şuraları tahtalarla kapatalım. Güzel oldu. Ben da abi. Karakter kendi kendine zıplıyor. Tamamdır, oldu. Güzel. Şimdi buraya ne yapalım? Şöyle. Az önce değişik bir reklam çıktı. Geçilmiyordu. Tamam, bu muydu abi göstereceğim?
Buraya bir kapı yapacaktık biz. Ne kapısı olsun? Çit kapı. Güzel. Çitten kapı yapalım. Olmuyor mu abi? Niye koyamıyorum buraya? Başka bir çit mi oluyor? Yo, buraya çit olmuyor. Niye ki? Neyse. Şuraya cam koyamıyorum. Niye abi? Bir şey mi var burada? Ne var? Ben geçebiliyorum. Neyse. Bizi bir şey koymayız. Buraya böyle ne yapacağız? Şöyle bir şey yapalım. Bak buraya koyuluyor. Neyse. Buraya şey koyalım. Depo gibi bir şey olsun bu. Mesela buraya kum koyalım. Kum olsun. Bu kumları eğer tavuk çiftliğimiz olursa onların yemleri olarak kullanırız. Sonracıma su koyalım. Şuraya. Nereye? En üstte. Şöyle şuraya. Alalım bir tane blok şunu. Böyle şey koyamıyor muyuz ya? Bedrock'taki gibi. Hı. Aga be. Bedrock kolay. Hadi şöyle bir tane blok koyamıyor muyum şuradan? Koyamıyorum. Aga be. Şuradan şöyle atlayalım şuraya. Sonra böyle bloklarımızı koyalım. Ya biraz değişik durdu. Ama olsun. Şöyle bir şey yapabiliriz. Hatta bunu çitlerle yapalım. Yine reklam. Çıldırıyorum ben bu oyun oynarken. Siz de çıldırıyorsunuzdur izlerken. Muhtemelen. Çıldırmayan yoktur. Böyle oyunlarda çok reklam çıkıyor. Evet, böyle bir şey yaptım. Oraya çıkmam lazım benim tekrardan. Çıkalım. Tamamdır. Buraya çıktık. Şuraya ne yapalım? Buraya bir şey yapmayalım. Burası boş kalsın. Şuraya ne koyalım? Taş alalım. Taşlarla kapatalım burayı. Sonra şöyle de kapatalım. Burası bizim suyumuz olsun. Su. Güzel oldu. Sonra buraya atlarımız için yemek. Bizim atlarımızın birazı kayboldu galiba.
Şöyle. Atların yemek yerini biraz değişik yapacağım. Şöyle olacak. Evet, bu şekilde. Yani değişik bir yemek yeri. Atlar için. Şöyle atların yemlerini koyalım. Elma. Güzel. Mükemmel efsane oldu. Mükemmelin de efsanesi. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı, bir de abonenin yanındaki bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayın ki gelen videolardan ilk siz haberdar olun. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. Hoşça kalın.